Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Salemo FC kariyerimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Salemo FC Napoli maçını oynayacağız. Dilerseniz maçı geçelim. İki mavi takım, Salemo'nun mavisi ve İtalya'nın Napoli'si karşı karşıya gelecek. Bu önemli karşılaşmayı ben spikeriniz Batuhan Gürüt sunacak. Kariyerde ana ligde önemli bir yerdeyiz biliyorsunuz. 60 puandayız. Arkamızda Inter 56 puanda. Fiorentina'yı kaybetmiştik. Benevento ile berabere kalmıştık.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
2-2. Özür diliyorum, 3-2.
There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Napoli, Juventus, Roma ve Inter üst üste 4 büyük takımla oynayacağız. İlk maçımız Napoli ile Salemo FC Stadyumunda kendi evimizde ve bu güzel maça Boran'la başlıyoruz.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this.
Kemal uzun bir pas denedi Kemal.
They are fantastic scenes in the stands.
O pas başarılı değil.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Politano, yedeklerde Salah da var. Malcuit geriye doğru Koulibaly. Demme, Koulibaly bir kez daha.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Demme'yle paslaştı. Demme bıraktı Rui. Lozano. Orada baskı var. Kaan. Kaan aldı bıraktı. Hatice aldı. Hatice.
As you can see, we've already started here.
Kemal. Al dedi Kerem'e. Kerem'den bir kez daha Kemal.
So this is round two between these two sides who have already met once this season.
Oyunu açtı. Tunahan. Kaan baktı arkadaşlar dağılımına. Hatice. Yerden Kemal. Eftal. Kemal'in biraz daha ileride oynamasını istedi.
Napoli haven't lost any of their last 5 games on the road.
Salemo FC ekibi. Kemal. Tunahan bıraktı. Paslaşarak geliyor. Hücum yaptık taktiğimizi. Kaan. Tunahan geriye doğru. Ali Kemal. Eftal bir pas. Kayra geldi. Kayra baktı. Bıraktı geriye. Kerem. Kerem'in pası Hatice. Hatice'nin pası Kaan. Kaan havadan bir pas Tunahan'a doğru.
And he's going long.
Tunahan alabilir.
And it's corner.
Korner. Koulibaly. Kaptan Koulibaly'nin müdahalesi korner. Eftal.
Played it short.
Paslaşarak kullandığı en geriye Kemal'e. Kemal aldı. Kemal. Kemal baktı vurdu kaleciye.
Has a pop!
Ospina.
Good hit. Kept the keeper honest.
İyi de kurtardı Ospina. Kolombiyalı file bekçisi.
Malqui.
Malcuit.
Napoli going about it patiently, perhaps too patiently.
Yerden bir pas geldi. Kerem karşıladı onu. Kerem geldi aldı Kerem. Kemal. Hatice. Kerem bir kez daha Kemal aldı o pası.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Kemal'in pası Ali Kemal.
Well, both sides seem happy with the patient approach for now, still trying to have a good look at one another.
Ali Kemal'den Hatice. Hatice de yarı sahaya kadar geldi. Pasını da aktardı. Kaan.
Kaan'ın pası Kerem.
Out to the left it goes.
Attı pası. Kayra. Kayra'nın pası Eftal'e. Eftal'in ortası.
Played into the...
Boran! Harika attı golü Boran. Boran'ın golü. 1-0 önde Boran Torun. Yine attı.
Oh, looking back at that, that's how you play on the counter.
Boran. Dakika 15.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Napoli karşısında 1-0 öne geçiyor.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Salemo FC Kayra pası aktardı. Eftal'den harika bir orta. Boran'ın kafası top ağlarda. Boran gollerine devam ediyor.
Big occasion, big goal, crucial lead.
Boran, Batulay, Kayra üçlüsü çok güçlü demiştik.
Oh, look, this is just what the fans wanted. And now that they're celebrating the opener, I think they'll want to see their team make all the running from here.
Yine o üçlüden bir gol çıktı. Lozano, Meksikalı verdi pasını.
Mertens.
Mertens, Mertens, Ali Kemal. Hatice hemen bıraktı Kemal'e. Kemal'in pası Kaan. Bir kez daha Kemal.
Hardly anything between the sides.
Açtı oyunu Kemal. Kerem'e çarpan top bir kez daha Kemal aldı.
And the score is 1-0.
Sakin olun diyor. Kenarda Batuhan Hoca. Kerem. Pasını da aktardı Kayra. Tek top. Eftal. Eftal'in pası Kerem. Kerem'den Ali Kemal. Ali Kemal'den Kerem. Al dedi Eftal'e. Eftal'in pası Kayra. Kayra bıraktı Eftal'e. İçerisi ana baba günü yine. Boran çıktı vurdu. Boran dışarıda. Boran önce vurdu.
And time.
Ospina kurtardı.
Oh, he was so quick to respond to that.
Sonrasında dönen topu tamamlamak istedi.
Almost made it count. Great opportunity.
Yan ağlarda buluşuyor Boran. Eftal'in ortası. Boran kafa Ospina. Bir kere daha Boran yan ağlarda. Toplu sürülen mesafede Kemal 25 metre koştu. Maksimovic. Sırbistanlı Maksimovic geriye döndü. Koulibaly kaptan. Koulibaly'nin pası Mario Rui.
Mario Rui hoists it forward.
Tunağan karşıladı onu. Baskı var Lozano. Mario Rui baskı devam ediyor. Kaan.
Koulibaly.
Koulibaly. En geriye Maksimovic.
Zielinski.
Uzun bir pas.
Maksimovic plays it out to the wing.
Başarılı da Lozano. Hatice geldi orada. Hatice başarılı müdahale.
Loose ball, who's going to get there?
Lozano geriye doğru. Tunağan baskı vardı.
And it's played forward.
Lozano.
And it's Mario Rui.
Geriye döndü Mario Rui. Hatice yine onu karşıladı Rui. Hatice çarpan top korner.
That's a good block, but at the expense of a corner.
Korner kullanılacak. Paredes yeni transfer Napoli'nin. Paredes paslaşarak kullanabilir. Öyle de yaptı Mario Rui.
And it's been taken short.
Demme. Demme bir çalıp. Demme ortada geldi.
Crosses it.
Bir kafa geriye doğru.
That intervention was very necessary.
Batulay aldı o topu. Hemen bıraktı Ali Kemal'e. Ali Kemal pasını verdi.
Dashing forward at pace.
Kerem topu çekmek istedi, çekemedi. Kayra geriye doğru. Eftal. Ali Kemal geldi aldı verdi pasını. Tek top Kaan'dan Batulay. Batulay.
It's a fine run and he's happy to keep going.
Batulay arkadaşının da alnına bakıyor. Batulay ortada geldi içeri doğru. Tunağan orada. Demme.
There's a lot of movement up Front. Yeah, he's called it now.
Boran faul yaptı.
It's a free kick.
Zielinski kullanacak Polonyalı.
Mertens.
Mertens. Mertens'in pası.
Mario Rui finds himself eased off the ball.
Mario Rui'yi karşılayan Kaan. Kaan geldi aldı. Kaan geriye doğru Hatice. Hatice'nin pası Kemal. Kemal'den Kerem'e. Kerem'e pası.
Over to the left.
Kayra geriye doğru. Eftal. Orta alanda yine Ali Kemal topla buluştu. Ali Kemal'in pası Kaan. Kaan bıraktı Tunahan. Tunahan kalede baktı. Tunahan yerden!
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Ospina! İyi de kurtardı yine file bekçisi. Uzun oynadı. Kerem karşıladı onu.
Politano has been included in the starting 11 for the first time in some weeks.
Kerem'in baskısı var. Malcuit Fransız verdi pasını Kaptan Koulibaly. Batulay girdi araya. Batulay topu çekmek istedi.
A heavy challenge.
Yerde kaldı. Demme. İyi bir müdahale.
And it's Mertens.
Baskı vardı.
Out to the right.
Üst tarafta Politano yetişemedi topa.
Steered out wide, but he won't reach that one.
Taç Salemo FC kullanacak. Eftal. Kemal yerden bir pas.
Good running with the ball. Can they build on it?
Kaan geriye doğru. Hatice bekletmeden. Eftal.
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
Kemal'in pası Ali Kemal aldı. Ali Kemal'in pası. Kerem. Eftal de atağa katıldı şimdi. Eftal. Eftal yerde kaldı hakem faulü verdi.
The whistler's gone for a reckless challenge there.
Hiç bekletmeden sarı kartı da çıkartıyor Politano'ya.
And he is shown a yellow card.
Batulay içeride bakıyor. Ceza sahası içeri baba günü. Batulay iyi orta gelir mi geldi içeriye doğru. Tunahan vuruyor dışarıda. Al.
Fair attempt, just the wrong outcome. That's a little unfortunate.
Batuhan'ın ortası.
He had a lot of people worried then.
Tunahan kafayı vurdu. Top dışarıda. Ospina. Nikola Maksimovic. Malcuit. Hemen baskı vardı Kerem'den. Koulibaly yerden.
Koulibaly.
Kerem baskı devam ediyor. En geriye Ospina.
Paredes.
Uzun bir top. Kemal orada bir kafa. Kayra topa konsantre olamamıştı. Politano.
Malqui.
Malcuit. Kayra'nın ayağına çarpan top Maksimovic'de kaldı.
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Maksimovic. Boran girer mi araya? Girdi araya Boran.
Ah, he's given it away.
Boran! Orada faul var.
Whistle's gone, that's foul.
Koulibaly kritik bir nokta. Sarı kartıyla geliyor hakem.
That's going to be a booking.
Koulibaly ve Boran burada. Zamanlama hatası. Koulibaly Boran araya girince Koulibaly Boran'a müdahale yapıyor.
Well, he knows he has the ability to put this exactly.
Topun başında Boran var. Gol gelir mi? Boran geliyor.
He's tried the shot.
Gol mü geliyor?
Oh, off the bar!
Direkten döndü. Koulibaly, Boran.
Defending of the desperate variety.
Göz kontrol. Maksimovic, Koulibaly. Direkten döndü Boran'ın friki.
Lozano tries to get it forward quickly.
En geriye
Mario Rui.
Mario Rui ve ilk yarı bitiyor.
First 45 minutes are up.
Boran'ın attığı golle 1-0 önde Salemo FC Napoli karşısında.
So there you have it, a close fought half of football, but it still had its moments.
It ultimately produced just one goal.
Önemli bir mücadele. 1-0 geride kaldı ilk yarısı. İkinci yarıya bakalım neler olacak.
Your views on the first half? Well, I think the scoreline offers a fair reflection of the level of endeavour from both teams.
Napoli'nin şutu yok şu ana kadar ancak böyle maçlarda berabere kaldığımız çok oldu.
I think they lead because they did most of the probing.
Bir gol daha bulmamız şart. Salemo FC adına konuşmak gerekirse.
A little more penetration, I think, should help them get the job done.
İkinci yarıya Napoli başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Leading 1-0 at the break.
Koulibaly
And the game has already resumed here.
biraz daha dengeli oyuna geçti. Napoli.
A solitary goal. That has been the crucial difference.
Lozano. Mario Rui araya doğru bir pas gelir mi geldi de baskı var.
Lozano.
Lozano, Arda bomboş. Politano. Kale çizgisinden kaçırdı o pozisyonu.
Forward it goes.
Vuramadı. Çok hızlı geldi o pozisyon. Ardıl da kalede yoktu.
Napoli seek a performance here which reflects rather better on the boss.
Kale bomboştu. Ucuz yırttı diyebiliriz.
He's taken a fair amount of criticism in the wake of the last game.
Önemli bir şansı kaçırdı Napoli. Mario Rui baskı var. Koulibaly.
Look, some of the scrutiny is a bit over the top these days, and you're damned if you do and damned if you don't.
Lozano. Tunağan da karşıladı onu. Mario Rui.
But he really didn't help himself.
İkili bir baskı vardı.
His decision-making was puzzling, to say the least.
Batulay o baskıdan sonra mevkisine döndü. Koulibaly pas yapıyor defansta. O pas yapmasına izin veriliyor.
Maksimovic.
Ama orta sahadan sonra yarı sahaya geçtikten sonra doğru bir baskıyla topu almaya çalışan bir Salemo FC var.
Mario Rui. Koulibaly.
Batulay yine ön alanda baskı vardı. Oraya Hatice girdi araya şimdi. Boran bıraktı. Tunağan geliyor.
It's good progress he's made on the ball.
Tunağan yerden bıraktı. Batulay'a doğru.
Where to next?
Batulay baktı. Orta gelir mi?
Good challenge.
Batulay!
Excellent challenge.
Out! Önemli bir pozisyonda Koulibaly, Mario Rui ve Maksimovic. Napoli'de pas yapan üçlü. Malquit tekrar geriye döndü.
Malqui.
Geriye dönünce görev bölgesine dönen bir Salemo FC var. Burada Boran'la mesela. Az önce Kayra dönmüştü. Kayra dönünce Kerem baskı yapıyor. Böyle bir oyun anlayışına sahibiz şu ana kadar. Uzun bir pas denemesi ve o baskıda kazanan Salemo FC oldu. Kaan. Pas aktaramadı. Kaan bir kafa. Ali Kemal bıraktı Kemal. Kemal'in pası. Eftal. Geldi bıraktı Eftal. Kerem. Pasını aktardı. Ali Kemal bir kez daha Kerem aldı.
Still just a single goal between the sides.
Kerem'in pası. Kayra. Kayra bakıyor arkadaşının dağılımına Kayra. Kayra'nın pası Hatice. O da katıldı hata Hatice. Ali Kemal bir kez daha Hatice. Pasını da aktardı.
Plays it out to the flank.
Başarılı bir pas olmuyor. Ali Kemal baskı devam ediyor.
Zielinski.
Koulibaly. Paredes. Mario Rui baskı var.
Pinged forward.
Lozano.
Your impression so far, Jim?
Koulibaly.
Well, this lead is beginning to look a little delicate.
Bir kafa Tunağan. Batulay geldi aldı baktı Batulay.
I'd rather see them show the ambition and invention to go further ahead.
Batulay ikinci gol lazım. Salemo FC için. Orada araya giren isim Zielinski.
But it seems as if they've settled for a riskier approach now to defend this.
Mertens. Baskı devam ediyor Zielinski.
Zielinski.
Polonyalı orada. Zielinski. Ne yapacak Zielinski? Geriye döndü. Demme.
Lozano.
Lozano.
He gets past his man.
Lozano. Baskı var Lozano. Bir orta geldi içeriye.
Napoli showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
Out. Değişiklik zamanı. Salemo FC'de kimler girebilir diye bakıyoruz kenara.
Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Mehmet Ali girebilir.
It really is a question of needs must.
Salah oyuna dahil olacak.
Just has to be done.
Furkan Mert de oyuna dahil oluyor. 3 değişikliği birden yapıyor Salemo FC.
There is some activity down on the touchline.
Salah ve Mehmet Ali Güney bakalım gol atabilecek mi?
It seems there's going to be a change.
Bu sorunun cevabı birazdan belli olacak. Kemal Gülüt pasını aktardı Eftal.
Forward it goes.
Eftal bakıyor arkadaşının dağılıyor Eftal. Kemal. Hatice ile paslaştı. Hatice de atağa katıldı. Ali Kemal pası iyi noktaya. Eftal araya atabilir mi? Attı. Furkan geldi. Furkan. Furkan çekti.
That's nice.
Furkan bakıyor. Furkan yerde. Faulü kazandı.
Oh, that's a foul in a dangerous area.
Yine kritik bir nokta.
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
Furkan topu bir çekti. Zelinski'nin müdahalesi. Topa değil Furkan'a.
Looking to widen the gap even further here.
Topun başında bu sefer Furkan var. Yeni de girmişti oyuna. Furkan atabilecek mi golü?
He'll fancy himself from here.
Furkan. Furkan geliyor.
He's had a crack.
Furkan attı.
Simply superb!
Furkan'ın golü. 2-0 oluyor.
About as smooth as it gets.
Furkan Mert. Girdiği gibi duran topu kazandı.
And with that goal comes
Golü de attı frikikten. Furkan.
dispatched expertly, nicely done.
İşte Furkan'ın golü. Harika bir gol. Ospina yetişemiyor.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that favour.
Tekrar tekrar izleniyor. Furkan harika bir gol attı.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Aynı noktadan ilk yarıda bir pozisyon yakalamıştık.
Mission accomplished.
Bora'nın direkten döndüğü pozisyon.
So that's two now without reply.
Maksimovic yine Marco Rui ile paslaştı.
That second goal has such a polarizing effect on prospective opponents.
Bu ikili sürekli paslaşıyor. Baskı var.
I mean, one team are under more pressure now.
Zelinski. Orada Furkan. Bu sefer de Furkan faul yaptı.
That's a foul. Free kick's been given.
I just think it was a cheap foul to give away.
Mertens'e bir sarı kart gelecek Furkan'a. Paredes kullanacak. Aşağıda Malcuit boş. Paredes onunla paslaştı.
Malqui.
Malcuit, Mehmet Ali vardı orada. Malcuit, Mertens. Baskı devam ediyor. Arda geldi aldı.
The referee's awarded a free kick.
Yakından bir faul kullanacak Napoli. Ali Kemal'in yaptığı müdahale sonucunda.
Referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Burada faul var mı yok mu?
It's just a stern lecture.
Siz karar verin. Zelinski vururken Ali Kemal'le çarpıştı. Hakem faul verdi. Ali Kemal bu karara tepkili. Paredes vurabilir. Çok yakın bir nokta.
Going for goal!
Paredes barajdan sekti. Politano. Kemal indirdi o pası. Tunan. Tunan bakıyor.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Furkan. Mehmet Ali.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Eftal. Geriye doğru Kemal. Kemal'in pası Kaan'a. Kaan aldı. Kaan. Ali Kemal. Uzun bir pas Mehmet Ali'ye doğru geçer mi?
Goes along.
Mehmet Ali aldı o pası. Mehmet Ali istediği gibi kontrol edemedi. Malcuit'in baskısıyla taç Napoli'nin. Mehmet Ali girebilir araya. Mehmet Ali girdi de araya. Mehmet Ali.
That's surely a foul.
Faul kazandı Mehmet Ali.
Free kick.
Önemli bir nokta. Mehmet Ali Güney.
So Is the target now. He's having a look at what's available.
Yine Furkan orada. Duran topu iyi kullanmıştı. Gol de vardı. Bakalım. Orta kafa gol deneyecek. Salemo FC. Furkan'ın ortası içeri doğru. Bir kafa denemesi. Savunmadan sekti. Politano. Paredes.
He's being closely tested here.
Tunan. Boran. Aldı Boran, vurdu kaleci Ospina. Boran ve Ospina sürekli karşı karşıya geldi bugün. Bir de golü var Boran'ın. Başarılı kurtarışları var Ospina'nın. Furkan. Geriye doğru Eftal. Tekrar Furkan aldı. Furkan bakıyor. Furkan dışarıda. Furkan Mert.
Oh, it looked like 3-0 for sure.
He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off.
Furkan Mert etkili oynuyor şu ana kadar. İkinci yarıya dahil olmasına rağmen etkili performans sergiliyor.
Paredes.
O ilk 11'i ben istiyorum diyor resmen. Maksimovic bu arada demme baskı var. Salah'ın baskısı. Tam Zaha baskısı diyoruz biz buna.
Ospina sends that a long way.
Ve o baskı taşı da kazandırdı. Eftal. Aldı Ali Kemal. Furkan geriye doğru Ali Kemal. Orta alana döndü. Kaan geldi. Kaan. Furkan. Hatice'nin baskısı. Hatice. Salah.
And it's Salah.
Salah bakıyor arkadaşlarının dağılımına. Muhammed Salah. Salah dönebilir, dönemedi. Baskıda çıkamadı o baskıdan. Furkan. Tunan. Koulibaly.
Ahead by two and just about into the home straight.
En geriye Maksimovic orta alanı kapatmaya çalışıyor. Maksimovic bir kez daha. Koulibaly geldi aldı. Mario Rui.
Mario Rui.
Orta alan boştu.
Mario Rui plays it forward quickly.
Yine o baskıda kazanan Salemo FC oluyor. Kaan. Hatice. Furkan. Furkan'ın pası. Kemal. Eftal'in pası. Hatice. Hatice geldi aldı.
Tries to get it forward quickly.
Salah bıraktı. Tunan. O da bıraktı Salah'a.
Mohamed Salah.
Salah. Salah bakıyor arkadaşlar. Boran vurabilir. Mehmet Ali Güney.
There!
Biraz da şans yanında. Diziyle attı golü Mehmet Ali.
And the lead is extended still further.
Mehmet Ali Güney. Diziyle gol attı. Burada paslaşmalar. Salah. Orta geldi. Mehmet Ali'nin dizine çarpıyor top ağlarda. Şans yanında Mehmet Ali'nin. Dakika 87.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Maksimovic. Baskı var. Boran'dan Maksimovic.
Maksimovic.
Dakika 90'a doğru geliyoruz artık.
Malqui.
Son 3 dakika. Tabi uzatmalara bakacağız.
Politano. Paredes.
Paredes.
Mertens.
Mertens oradaydı. Tuna sert bir müdahale.
No question, that's a foul.
Bir sarı kart da Tuna'na. Tahminimizce aynen o şekilde Paredes yine Malkuyut'u gördü. Bu sefer önünü kapatamadık Malkuyut'un.
Malqui.
Malkuyut ortada açabilir oradan.
And it's Mertens.
Bakıyor arkadaşın dağılımına. Mertens orada. Furkan orada. Mehmet Ali orada.
Paredes.
Zelinski, Politano.
Politano.
Politano penaltı olabilirdi. Bir kafa.
And he's cut it out.
90 artı 3 oynanılacak. Zelinski vurdu. Top ağlarda.
He has done it!
Zelinski Polonyalı attı golü. 3-1 oldu. Napoli son dakikada golü buldu.
Well, that always looked the likely outcome.
Yeah, and I We may have had too many defenders ball watching then because they just lost sight of the real danger.
Zielinski. Boran hemen pas yapmaya başladı yine. Furkan'ın uzun pası Boran'a doğru.
Napoli give themselves a fighting chance, battling with a shout.
Boran aldı. Boran vurabilir. Boran yine Ospina.
They're looking at the referee, but he's waved play on.
Koulibaly bugün çok hata yaptı Boran'a karşı özellikle. O hataları telafi eden de Ospina oldu sürekli.
Politano.
Eftal ve maç bitiyor.
Added time is up, and there goes the whistle.
Kazanan Salemo FC. Boran, Furkan, Mehmet Ali.
Decent win via a very competent performance.
Gollerin sahibi.
Without doubt, they were the better side, and the result reflects as much.
Tabii ki karşı kaleci Ospina'yı da tebrik etmek gerekiyor. Zielinski Napoli'nin tek golünü atan isimdi.
How do you look back on the game then, Jim?
Harika bir maç oldu.
Look, they've got to be happy with what they've produced here because they showed plenty of industry.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.